All day, all night, all day, all night, all night. What the fuck?
Orçun WTF'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Orçun. Bugün League of Legends'te sezon ortası büyüsü var. Bunu ben 6.8 yamasında böyle videonun sonuna doğru biraz bahsettim. Özellikle ejderhalardan bahsettim çünkü o ejderha konusuyla bayağı ilgilenmiştim. Şimdi bu videoda bu sezon ortası büyüsünün böyle içine detaylı bir şekilde bakacağız. Şöyle hemen büyücülerden bir bakalım. Bunu ayrı bir video olarak yapmayı düşündüm. Çünkü 6.8 yamasında bahsederken içine böyle detaylı giremedim. O kadar çok değişiklik var ki. Ayrı bir video tarzında yapmayı düşündüm. Şöyle Malzahar'dan bakalım. Malzahar hala seri hareket etmekten uzak bir portre çiziyor ama geçişi adlı. Artık hiçlikten onu korumaya gelen daha fazla arkadaşı var. Hiçlik geçişi adlı yeni pasifi sayesinde hiçliğin habercisinin takım savaşlarına yaklaşma becerisi de artıyor. <clears throat> Böyle büyük değişiklikleri olan karakterleri şeyle göstermişler. Videolarla göstermişler. Şuradan bir bakalım. Pasif gelmiş. Neymiş? Malzahar belli bir süre doğrudan hasar almadığında hiçlik geçişine başlar. Hiçlik geçişi sırasında aldığı hasar büyük oranda azalır ve kitle kontrol etkileri Malzahar'a işlemez. Malzahar hasar aldıktan sonra kısa bir süre hiçlik geçişinde kalmaya devam eder. Pasifine bir bakalım abi. Boğazım gıcık oldu. Konuşamadım. Şey oldum, böyle gıcık oldum hakikaten. Hiçlik çağrısı Q'su nasıl olmuyor? Susturan işe atışlar yapar. Q'su aynı. W'su W'su abi artık böcek çıkaracak. Pasif olmayacak böcek. Okey, anlaşılmıştır. Yalnız bunları nasıl çıkardım? Malzahar belli bir süre varlığını koruyan bir hiçlik haşeresi çıkarır. Hiçlik haşereleri herhangi bir şampiyon, büyük canavar veya destansı canavarları ilk vuruşta ya da herhangi bir birimin katledilmesinde asist yaptığında Malzahar aynı süre varlığını koruyan yeni bir hiçlik haşeresi çıkarır. 3 veya daha fazla hiçlik haşeresi etkin haldeyken hepsi ilave saldırı hızı kazanır. İyi, iyi, bayağı güzel. Lanetli kehanet. E'si de büyük ihtimal aynı. Aynen E'si aynı abi. Ultisi neymiş?
Altında tamam, anladım. Anladım. Normal combo yaparken Malzahar kullanıcıları ultiyi açtıktan sonra ultiyi açmadan önce altında o alanı açıyorlardı ya, W'da mıydı? W'daydı sanırım. Esas hasarı veren o alan oluyordu. Şimdi ikisini birleştirmişler, gayet iyi olmuş. Malzahar kullanıcıları yaşadı. Brand'da ne var? Şöyle açalım abi Brand'ı. <clears throat> Pasif, alev. Brand'ın büyüleri hedeflerin alev alıp zamanla azami can miktarının belli bir oranı kadar büyü hasarı almalarına neden olur. Alev 3 yük'e ulaştıktan sonra birkaç saniye içinde kararsız hale gelerek infilak eder ve hedefin azami can miktarının büyük oranını etki alanına hasar olarak yansıtır. Bakıyoruz abi. 1 2 3. Normal vuruş değil, skill vuruşları da oluyor. Evet. Oha. Oha. Buraya bir de ulti attığınızı düşünsenize. Brand aşırı güçlenmiş. Çok fena bir şey yapmışlar Brand'a ya. Hedef önceden almışlar. Q'su aynı. W'su aynı. E'si. Defa yangın sıçrar. Brand bir patlama hedefin bir hasarı verir. Hedef alev almışsa yangın yaptığın E'si de aynı. Ultisi yıkıcı ateş seri her sıçrayan bir hasar verir. Hedeflerden biri önceden alev almışsa volkan bir sonraki sıçramayı için şampiyonlara öncelik verir. <clears throat> Ayrıca alev artık sabit alan rakipleri kısa bir süre sersemletir. Ne? Sersemletiyor mu? Açıl. Açıl! Hay lanet kaçsın ya. Ultiyi aç bakayım. Sersemletiyor dedi ya lan. Oğlum ulti sersemletirse bu sefer ne olacak? Bam. Bam. Abi bak şu adam hiç şey almadı. Hasar yani ulti hiç vurmadı adamın ne kadar azaldı canı. Bir de sırf ultiyi gönderdi. Skill kullanıp gönderse o üçünü garanti alır. Brand çok değişik olmuş. Vladimir kardeşimizde ne var? Pasif, Kızıl Akit. Her fazladan can değeri Vladimir'e yetenek gücü ve her yetenek gücü değeri Vladimir'e fazladan can verir. Kendi sağladığı avantaj birikmez.
Bu zaten pasifin, normal pasifinde vardı diye biliyorum. Vladimir hedeflerden can çeker. Vladimir iki defa kan nakli kullandıktan sonra birkaç saniyeliğine kızıl akım kazanır ve bu süre içinde kan nakli ilk kullanılabilir hale geldiğinde Vladimir'e ilave hareket hızı ve ilave hasar kazandırır. Ama ÖSS sınav sorusu gibi ya, anasını satayım, lafı döndürüp dolaştırmışlar böyle. Ah bir de açılsan, ah o gemide ben de olsaydım, keşke açılsaydın da izleseydik. Yavrum Q'sunu aç. Heh. Tamam bak, birini biriktirdi. Şimdi ikinci vurdu. Oha! Ne can çaldı o ikinci de be. Şöyle bir durduralım abi de. Vladimir bir kan havuzuna dalarak birkaç saniye yapılmaz hale gelir. Ayrıca Vladimir havuzda duran rakipleri yavaşlatır ve onu harcamak sömürür. Bu zaten vardı. Vladimir kan yağmurunu verdiği hasarı artırmak için azami canının büyük bir bölümünü belli bir süre kan şeklinde depolar. Yeteneği serbest bıraktığında veya birkaç saniye sonra Vladimir büyü hasarı veren bir kan küresi savurur. Tamamen dolulup da taşındığı sırada kan yağmuru Vladimir'i yavaşlatır ve savrulduğunda hedefleri kısa süreliğine yavaşlatır. E'si değişmiş. Patlama. E'si patlıyor abi. Çatla patla. Ulti neymiş? Ulti aynı herhalde. Vladimir kendi bir bölgeye bulaşıcı bir hastalık yayar. Etkilenen rakipler etki süresi boyunca artacak şekilde hasar alır. Kan vebasına tutulan rakipler birkaç saniye sonra ek büyü hasarı alır. Aynı abi, aynı geç. Başka ne var? Zyra var. Zyra'da fazla bir değişiklik yoktu sanırım. Aynen pasif diken bahçesi geldi. Şöyle bir bakalım. Normal abi belli saniyelerle, ne yazıyor mu saniyeler? Yazmıyor. Belli bir saniye aralıklarıyla kendi kendine rastgele bir yere tohum atıyor. Böyle her yerde tohum oluyor. Bahçeye ekiyorsunuz. Q'su ölümcül sarmaşık, sonra dikenler kaplı bir sarmaşık geliştirir. Daha sonra sarmaşık patlar ve fırlar. Yakındaki tüm rakiplere hasar verir. Zyra'yı kullanmak daha da şey olacak. Sıkıntılı olacak. Bu Q'su muydu? Başka bir şeydi herhalde. Böyle yuvarlak bir dalga. Şöyle göstereyim. Yuvarlak bir alanda çıkartıyordu ya onu. Onu artık böyle şey halinde çıkaracak. Düz bir çizgi halinde çıkaracak. Aşırı büyüme. Bu zaten W'su. W ile de koyacağınız her yere pasif de koyacak. Her yerde tomurcuk olacak yani, öyle söyleyeyim. Kapan kökler bu aynıydı sanırım. Değişmedi. Zyra'nın yerden gönderdiği sarmıştı. Sonra konu büyü hasarları. Yere sabitler bir tohumun üzerinde aynı. Ultisi Zyra hedefine çarpık bir fide oluşturur. Aynı. Ultisi de aynı. Vel'Koz'da ne var? Bakıyoruz. Pasif. Vel'Koz'un büyüleri rakiplere organik yapı bozum yükleri birikmesine yol açar. İsabet eden üçüncü büyü biriken yüklerini tüketerek ilave gerçek hasar verir. Bu gerçek hasar miktarı seviye ve yetenek gücüne bağlı olarak artar. Pasif aynı abi. Plazma çarpışı. Plazma tekrar aynı. W. Vel'Koz'un işte açtığı yarık önce ani bir hasar bir süre sonra aynı. Vel'Koz'un belli bir alanın patlatarak rakiplere savunması miktar uzaklaştırmasına neden olur. Aynı. Bir de videolar açılsaydı. Ultisi yaşam formu Vel'Koz'un yönlendirdiği dinleyici rakip takip ederek rakiplerin hasar görmesini takip ederek yaşansına yol açar. Yapı bozumuna uğrayan rakipler araştırılır. Araştırılmış bütün şampiyonlar yaşam formu dur bakayım, araştırılmış bütün şampiyonlar yaşam formu parçalanmış şuasından gerçek hasar alır ama artık yapı bozumuna uğramazlar. Vel'Koz'da ulti açtığınızda yapı bozumu oluyordu ya, bu 3 tane yük birikme davası. Şimdi adamda atıyorum yük var, ultiyi kullandınız, yapı bozumuna uğramıyorlar. Onu söylemeye çalışmış ama gerçek hasarı yine vuruyorsunuz. Keşke videolar açılsaydı da daha böyle detaylı inceleseydik. Kazyopoli. Ben buna Kazyopoli diyorum. Cassiopeia işte, normali o. Pasif yılanlara çizmene gerek. Cassiopeia seviye başına hareket hızı kazanır. Bu etki çizme veya botların hareket hızı etkisiyle birleşmez. Seviye başına hareket hızı kazanıyorsunuz. Çizme veya botların hareket hızı etkisiyle birleşmiyor. Yani şunu demeye getirmişler sanırım. Kabiliyet ve rünlerle bu hareket hızınızı arttırabiliyorsunuz. Benim anladığım o.
Zehirli patlama. Cassiopeia kısa bir gecikmenin ardından belli bir alana zehir patlaması oluşturur ve aynı. Zehir Cassiopeia'nın ileri püskürttüğü zehir kavisli bir alana yayılır ve ardından yerde zehirli bulutlar bırakır. Rakipler bulutların içinde bulundukları süre boyunca zehrin zayıflatıcı etkisinde kalarak yavaşlar ve zemine saplandıkları için hareket imkanı sağlayan yeteneklerini kullanamazlar. Allah'ım nasıl bir Türkçe? Ayrıca bir saniye, her saniye hasar verir. Bir saniye dedim. Yavrum keşke açsaydın o şeyi ya. Videoları açalım. Da açılmıyor. Açılsana. Ultisi de aynı büyük ihtimal. Büyülü bir enerji dalgası saçarak önündeki rakiplerden gözüne. Aynı abi. Cassiopeia rakibi hasar veren bir sarı gerçekleştirir ve bu sırada kendini iyileştirir. Hedef önceden zehirlenmişse ilk hasar alır. Hedefi katledilirse Cassiopeia yeniden mana kazanır. Şu W'sunu merak ettim ama açılmıyor. Video açılmıyor. Bir saniye. Bir saniye. Bir daha deneyeceğim abi. Açılmazsa yapacak bir şey yok. Ya bunda şey abi, normalde bir tane nasıl söyleyeyim, W'da bir tane yuvarlak atıyordu ya önüne. Şimdi ondan 6-7 kaç tane, 6-7 tane falan atacak. Böyle bu lane'i, şu lane'i böyle komple sarıyor. O ama işte video açılmadı. Lanet kaçsın böyle bilgisayara. Pardon, böyle internete. Bu karakterlerde küçük değişiklikler var. Şöyle bir üstlerinden geçeyim. Tibbers artık yeni yeni sersemlemiş hedeflerine gözü dönmüş bir acımasızlıkla hırpalıyor. Yani yükü biriktirdiğinizde adamlar böyle TF'ye aman aman gelmeyecekler sizi gördüğünde. Altlarından ayıyı bir koydunuz mu abi? Ayı onlara koyacak yani, öyle söyleyeyim. Swain de gözünü oy artık Beatrice'i rakipleri sakatlaması için hedef konuma gönderiyor. Quinn'in Q'su gibi. Fiddlestick. Fiddlestick yeni pasifi sayesinde bir süre kıpırdamadan durursa hareket hızında artış elde ediyor. Yani otun içinde Fiddlestick'ler bekleyecek abi ulti kullanmak için. O ultiyi bir kullanacaklar. Böyle haldır haldır üstünüze koşacaklar.
Patlayıcı lokumu Ziggs'te. Belli bir can miktarının altındaki kulelerin hızla yıkılmasını sağlıyor. Patlayıcı lokum dediği W. Atınca ikinci defa basınca patlıyor. Ondan bahsetmiş. İlginç. Zaten Ziggs'e şeyi kasınca, linç puanı kasınca her türlü kuleleri hayvan gibi yıkıyor. Neyse. Syndra'da güncellenen pasifi sayesinde Syndra artık daha fazla karanlık küre ortaya çıkarıp toplayabiliyor. Böyle patır patır ağzımıza sağdan soldan küre yağacak yani. Onu gösteriyor bu. Xerath, rakip şampiyonlara isabet eden sihir patlamaları belli bir üst sınıra kadar yeni patlamalar kazandırıyor. Ha, ultide kaç hak vardı? 3 hak mı? 4 hak falan vardı sanırım. Onda her tutturduğun ultide bir tane daha eklenecek. Büyük ihtimal. Basamıyoruz da. Sanırım öyle. Anivia, buzul fırtınası artık zamanla genişliyor ve azami boyutuna ulaştığında ilave hasar veriyor. Öf yavrum öf. Anivia oynanır be. Güzel olmuş o. Güzel. Veigar. Veigar yeni pasifi sayesinde rakip şampiyonlara büyü isabet ettirdiğinde, minyon biçtiğinde ve rakip katlettiğinde aşırı kötülük, yetenek gücü kazanıyor. Bu zaten vardı. Anladım. Bu zaten vardı değil abi. Bu zaten yoktu. Şöyle söyleyeyim. Veigar'da Q'la stack kasıyordunuz ya. Minyon biçtiğinizde yetenek gücü kazanıyordunuz. Değiştirmişler. Artık minyonları düz vuruşla, yetenekle mi sadece? Bir dakika, rakip şampiyonu. Minyon biçildiğinde aynen. Minyonu normal kestiğinizde, skill atmadan kestiğinizde, skill atarak kestiğinizde, yani minyon kestiğinizde siz yük kazanacaksınız abi. Veigar öküz gibi olacak. Ağzımıza ağzımıza yapıştıracak ondan sonra. Güncelleştirme. Bileşen eşyalarına geçtik. Tanrıçanın gözyaşıdaki değişiklik. Şöyle şey yapalım. Artık mana yenilemesi sağlamıyor Tanrıçanın gözyaşı. Şöyle bir şeyi var. Mana bedelinin bir kısmını geri kazandırıyor pasifi. Kullanılan her yetenek ve yapılan her mana harcaması başına belli bir sınıra kadar azami mana ilavesi sağlar. 8 saniyede bir mana kazandırır. Yani kullanılan her yetenek ve yapılan her mana harcaması başına, pardon, bir dakika, bir dakika, pasifi değişmiş. Mana bedellerinin bir kısmını geri kazanıyorsun. Kullandığın mana bedellerinin bir kısmını geri kazanıyor.
Antik dönüştürücü can mana kazandırıyor. Kırılgan oyuncuya müjde. Güzel. Aldığın hasarın bir miktarını mana olarak kazandırır. Belli bir üst sınıra kadar harcanan mananın bir miktarına eşdeğer can yeniler. Güzel, gayet iyi. Ayin kadehi. Büyü direnci mana yenilemesi sağlıyor. Sanırım aynı, ne değişikliği var? Sahip olunan can yüzdesi mana yüzdesinden düşükse büyük oranda can yenilemesi sağlar. Sahip olunan mana yüzdesi can yüzdesinden düşükse büyük oranda mana yenilemesi sağlar. Bir saniye. Sahip olunan mana. Çok güzel olmuş. Çok güzel. Bak bu itemi Singed'e bir çıkacağınız var ya. Öküz gibi olacak. Mana zaten hayvan gibi. Canı az. Öküz gibi olur. Soraka da olur. Soraka'ya, esas Soraka'ya yakışır da. Bakalım. Hextech altı patlar. Yetenek gücü ne kalkmış. Artık can emme sağlamıyor Hextech altı patlar. Yeni kayıp cilt. Bu önceki şeylerde vardı. Sezon kaçta vardı bu? Sezon 5'te mi vardı? Her neyse, önceki oyunlarda böyle bir şey vardı. Kaldırdılar. Yine geliyor. Yetenek gücü ve mana veriyor. Seviye atlandığında 3 saniye içinde sahibinin azami mana miktarının bir kısmını yeniler bak. Başlama itemi. Yüzük var ya, mavi, mavi yüzük. İsmi aklıma gelmedi. Ha, Dorian'ın yüzüğü. Onun yerine belki alınabilecek itemlerden birisi. Şeytanın külliyat, yetenek gücü bekleme süresinde azalma. Zaten vardı o özellik. Bekleme süresini mi arttırmışlar? Yetenek gücünü mü şey yapmışlar? Hextech eşyaları. Hextech silah kılıç. Saldırı gücü ve yetenek gücü, Bilgewater tarifi değişmiş. Bilgewater Palası. Hextech altı patlar altın. Yo, tarifi değişmemiş, pardon. Fiziksel hasar. Bir dakika, aktif yıldırım oku. Anında büyü hasarı verir ve hedefi yavaşlatır. Bu zaten vardı. Fiziksel hasar, büyü hasarı ya da gerçek hasar ayrımı yapmaksızın verilen hasarın bir miktarı kadar canı anında yeniler. Güzel. Hextech CLP 800. Yetenek gücü can mana veriyor. Yeni bir item. Hextech altı patlar antik dönüştürücü ve altınla yapılıyor. Aldığın hasarın bir miktarını mana olarak kazandırır. Belli bir üst sınıra kadar harcanan mananın bir miktarına eşdeğer can yeniler. Bu neyde olabilir?
Bak bu item mesela şeyde iyi olabilir. Sona. Sona da güzel olabilir. Rakip şampiyonların büyü hasarı alarak yavaşlamasını sağlayan buz okları püskürür. Sona abi. Aynen. Tam Sona'ya göre bir item. Hextech roket kemer. Yetenek gücü can bekleme süresinde azalma. Hextech altı patlar alaz cevher ve altınla yapılıyor. Aktif yanan ok ileri atılarak ilave daire şeklinde bir alana büyü hasarı veren ateş okları atmanı sağlar. İleri doğru atlayarak dediği bu, bir dakika, yetenek gücü can bekleme süresi. Amumu. İleri doğru atlayacaksın abi, ondan sonra Q atıp adamların yanına geleceksin. Gerçi sizin adamlar şeyse, yani geri kalmışsan, sizin adamlar TF'ye girmişse kendini TF'ye sokmak için ideal eşyalardan biri. Büyü eşyalarında başka baş melek asası var. Mana yetenek. Bu baş melek asası Tanrıçanın gözyaşından dolayı artık mana şey yapmıyor, mana yenilemeyi arttırmıyor, öyle söyleyeyim. Yani şeyin, Tanrıçanın gözyaşının aynı özellikleri ona geçmiş. Morello Nikon'un da söyleyemiyorum bir türlü ya. Tarifi değişmiş mi? Yo, değişmemiş. Artık mana yenilemesi sağlamıyor. Gayet güzel. Çünkü bütün abi böyle bekleme süresini azaltacağım şeylerde bunu alıyordum. Çünkü söyleyiverim, mana yenilemesi sağlıyor. Yani bir sürü özellik sağlıyor. Hiç düşünmeden alıyordum. Şimdi düşündürecekler biraz. Güzel olmuş. Athene'nin lanetli kadehinde yetenek gücü, mana yenilemesi, büyü direnci, bekleme süresinde azalma. Aynı özellik buna da geçmiş sanırım. Mana bedeli candan düşükse vesaire filan yukarıdan bir daha bakabilirsiniz. Güncellendi asırlık sopa. Yetenek gücü mana, antik dönüştürücü, aşırı büyük sopa. Altın. Bu eşya 10 defaya kadar her dakika can, mana ve yetenek gücü toplar. Aldığın hasarın bir miktarını mana olarak kazandırır. Belli bir üst sınıra kadar harcanan mana miktarına eşdeğer can yeniler. Gayet güzel. Zaten ataların buyruğu kaldırıldı demiştik. Bir önceki şeyde, yani 6.8 yamasında böyle kabaca bahsettiğimde, onu da buraya bir yere şey olarak koyarım. Gerçi videonun başında söylemişimdir. Bağlantı olarak koyarım.
Cehennem asası güncellenmiş. Yetenek gücü büyüden önce bekleme süresinde azalma. İşte bu ya. İşte bu. Cehennem asasını artık alacağım. Haşırt diye alacağım. Zhonya'nın kum saatinde de bekleme süresinde azalma gelmiş. Bu yeni itemlerle bekleme süresini bayağı düşürecekler. %40'a düşürmek için bekleme süresini bayağı böyle düşünüyorduk. Ne itemi çıksak, ne yapsak diye. Gayet güzel olmuş itemler. Ejderlerden zaten bahsetmiştim. Kadim ejder vesaire. Bu yama notunu da bu kadar yapalım. Zaten gördüğünüz gibi yeterince uzun oldu. Yani bayağı değişiklik var. 6.8 yamasında bahsetmememin, yani üzerinden geçmemin sebebinin bir kısmı da buydu. Ne konuştum be? Gırtlağım ağrıdı, bu kadar konuşmaya alışkın değilim ben. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Beğendiyseniz, bilgilendirici bulduysanız ve ne denir, devamını getiremedim. Yani böyle dibine kadar araştırdıysam ne mutlu bana. Beğendiyseniz ve bilgilendirici bulduysanız videoyu aşağıdan beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.